Almanca'da wie oft ne sıklıkta demektir. Buna cevap vermek için asla, nie kullanabiliriz. Nie, asla. Nadiren anlamında selten, selten kullanabiliriz. Bazen anlamında manchmal, manchmal kullanabiliriz. Sık sık anlamında oft, oft kullanabiliriz. Genellikle anlamında meistens, meistens kullanabiliriz. Her zaman anlamında immer, immer kullanabiliriz. Nie, selten, manchmal, nie, selten, manchmal, oft, meistens, immer, oft, meistens, immer kullanabiliriz. Güte und Reichtum sind bla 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 gepaart. Erdem, zenginlik bir araya gelir. Buraya nie koyarsak asla bir araya gelmez olur. Selten koyarsak erdem ve zenginlik nadiren bir araya gelir olur. Oft koyarsak erdem ve zenginlik sık sık bir araya gelir olur. Immer koyarsak erdem ve zenginlik her zaman bir araya gelir anlamında kullanabiliriz. Hangisini koyarsanız o anlamı kazanır.